Geldim abi dese. Oy.
Oğlum tek yedi lan herif.
Ay.
Aa, ö- Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Yine bir cumartesi sabahı saat on buçuk Emir kardeşimle duo giriyoruz. Ne oynayacağımı <laughs> ben de bilmiyorum. Hemen bir Discord'a girelim. Alo.
Ne yaptın abi ya?
Ne yapayım ya Emir? Videoyu başlattım. Ne oynayacağımı bilmiyorum. Bakalım takım takıma ne lazım. Sen ne yaptın? Neredesin ya? Kaç saattir Emir? Sensiz bir Lilia oyunu oynadım az önce.
Abi bizim, bizim bir video işi vardı da ben Outlast oynayacağız diye Barış abime söz vermiştim. Benim yeni oyunu çıkmış ya, biliyor musun?
Ha, oynadınız mı? Yok, hiç takip etmedim ya.
Oynadık ya biraz.
Ha, güzel.
Sonra bir Vesta so solo queue tıkladık.
Şimdi
T R'deki canavarların öncesinde bir antrenman...
şey mi, esnek mi?
Yok ya, normal benim dedi, dedi Barış abim, ben paslanmış mıyım bir test etmek istiyorum kendimi.
Ha. Barış oynuyorum ya LoL'ü arada.
Abi ya çok zaman olmuyor ki adamın. İki tane kanalı var.
Ha, doğru gerçi.
Öyle hani şey olarak yapmıyor. İçerik kafasında yapmıyor ama biz de bazen giriyor işte.
Anladım.
Flex falan atıyoruz. Takılıyoruz ediyoruz.
Emir karşısı çok tehlikeli oldu ya sanki. Draven, Yasuo, Shaco. Buraya tryhard kazandıracak bir pick lazım.
Hmm. O zaman Garen aldı. <laughs>
<laughs> Sen zaten Garen'i aldın da. Ben de böyle bir Elise falan mı alsam artık hafiften elo yükselmeye başlıyor. Ciddi tryhard.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Sen, ben arkadaşlar bu arada şey demiştim e, çıkarken. Güveniyorum işte Diamond olur diye demiştim.
He, serilerine diyorsun değil mi?
Aynen aynen dedim ya abi sana güveniyorum diye.
Hı. Bir win bir lose'du bu arada.
Vallahi hiç. Ama belliydi ya. Lose olsa bile kazanacağım belliydi abi. Ben rahattım.
Evet evet.
İkimiz de elmasız şimdi. Ben bir maça muhtemelen Diamond iki olacağım bakalım. Heyecanlı bir.
Zaten biz dört beş maç daha atsak seninle bir daha duo giremiyoruz Master'a çıkınca.
Aa evet, Master'dan sonra artık.
Öyle de bir durum var.
Sıkıntı yok abi. Elo lazımsa ben win trade atarım karşı.
<laughs> Yok yok. Şimdi Emir, bizim takımda C C falan yok. Hiç kitle kontrol yok. Caitlyn midimiz var. Bariyerli.
Hmm.
Yasuo'ya karşı. Bana A P bir şey lazım. Elise'le falan taşır mıyım? Ne diyorsun?
Elise olur. Ekko hala güçlü mü bilmiyorum. Ekko
Ya Ekko'ya ben pek ısınamadım açıkçası ya. Elise sanki senle alıp götürür müyüz? Bir de takıma bir kitle kontrol olsun bu.
olur. Elise olur.
Şeyimiz eksik. Ee, savaş başlatacak çarımız yok düzgün. Thresh hook'u dışında. Ve adamlarda Blitzcrank var, Annie var. Bizde öyle bir çar yok. bir sıfır geride başladık ama iki, ikimiz taşırız herhalde Emir.
Bence taşırız ya. Ya sadece Caitlyn mid yani bakalım.
Yani. Rünlerimizi ayarlayalım. Şöyle tercih ediyorum arkadaşlar ben rünleri. Burayı da H P yapalım. Shaco ne alacak bilmiyorum. Ne girecek. A P mi A D mi hasar. Hadi bakalım. Senin karşında ne vardı? Ee, aa Yasuo top. E güzel. Senin sevdiğin bir eşleşme olması lazım bu.
Yasuo.
Garen için iyi bence.
Ya evet. Az buçuk böyle early'si zor sadece. Lethal Tempo oynadığı, Ignite oynadığı için ama bir iki item alınca ufak alt itemleri yeniyorum rahat.
Yani W'su falan hiçbir işe yaramıyor Yasuo'nun sana karşı mantıken. Emir, ben geçen bir Garen gördüm. Ee, Çin serverında Challenger adam. Yanlışlıkla mı girmiştir bilmiyorum ama tahmin et bakalım neyle oynuyordu adam Garen'i. Mid'de.
Allah Allah. Hmm.
Sihirli Yıldız.
Hangi? Hayır. Çok garip geldi bana. İlk vuruş ürünüyle oynuyordu adam. Mantıklı mı sence?
İlk vuruş.
Evet.
Hmm.
Ve o ürünü çalıştırmak için hasar yemeden vurman gerekmiyor mu? Gold kasmak için.
Yani şimdi de bence
Ve bu yani yüksek elo, yani Çin serverı bin puan falandı adam.
bence çok mantıklı değil ya.
Bana da mantıklı gelmedi.
Sonuçta ya mesela hani has- hasar yemeden de değil olay biraz. Ya gir çık trade'ine girebileceği çok karakter gelmiyor ki bitti. Hep genelde A P char'lar alıyor adamlar range.
Ya yakıncılara karşı belki deneyebilirsin ya. Bir dene bence. Nasıl olacak? Top lane'e mesela Yasuo'ya karşı belki olabilir mi bilmiyorum.
Yakıncılara karşı.
Ee, bizim Kai'Sa ne yazmış?
Hmm.
Elin uzun elli katayım demiş. Aa öyle mi?
Bir de- deneyeyim abi, videosunu çekeyim. İlk vuruş kahramanım diye.
Dene bakalım, belki güzel olur.
<chuckles>
Çok fazla gold kasarsın belki. Bir de şeyi çok fazla ya, burst'ü. Q E kombosuyla çok fazla vurabilirsin.
Olabilir olabilir. Ben daha çok seviyorum zaten kara hasatları böyle. Ah abi sen sen bir tane bir tane şey
Şimdi Emir dikkat et. Invade yeme.
bir bir win rate fazlam var abi benden. Bizim bu karşı tanıdı
Ya beni tanıyorlar Emir. Bana sürekli küfür ediyorlar bu serverda ya. Ne yapacağız? Mute'leyeyim mi herkesi?
Nick değiştirmenin zamanı geldi abi senin.
E yine videolardan tanıyacaklar ki. Mute'leyeyim mi çocuğu? Mute'leyeyim bence.
Hmm, ya çok ofansif. Ha biraz sövmüş.
Adam az önce bana şey dedi. Selam kaptan falan dedi. Ondan sonra küfür etmeye başladı.
Aa karşısında yenmişsin abi çocuğun odasını almışsın yani.
Taşıyınca oyunu. Aa, First Blood geldi. Hmm. Emir şey yapayım ben istersen. Şimdi duo'yuz ya seninle.
Hı hı.
Tek başıma başlayayım. üç level bir top deneyeyim ben. Hiç yardım etme bana.
Olur olur.
Bu, bu char'la da çünkü full orman temizlemeyelim yani.
Okey. Fake, fake diş vermiş oluruz hem.
Aynen.
Sen abi nick'i değiş ya bence.
Yani iki değişsem de yine tanıyacaklar ki videolar.
Tanırlar ama üç dört videoluk idare eder.
Peki trolleyenler oluyor mu mesela? Sen Challenger'a kastın ya burada. Gelip de senin video çektiğini bilip trolleyen adamlar geliyor mu?
Ya win trade atıyorlar ya abi. Yazık gelmiş verdim.
Hmm. Wintrade'i ne için atıyorlar ki? Beraber Challenger'a mı kasıyorlar?
Ya var abi. Yani garip, niçin atarsın ki? Mesela hadi Challenger birincisi olacaksın veya Challenger olmana birle ya bir maç vardır öyle atarsın. Bana geçen yazdı bir tane çocuk.
Ne diyor? Wintrade mi atalım diyor.
Oyunuma gelmişti. Ama yok oyunuma geldi abi. Win trade atıyor çocuklar. Discord çağırdı beni. Ben de işte gittim konuşuyoruz falan ediyoruz. Ben bilmiyorum win trade attıklarını bunların. Ben gittim sadece Discord'a.
Hmm.
Bir baktım karşıda bir tane Nunu geliyor bana skor falan veriyor bilerek.
Allah Allah.
Bildiğin win trade atıyor adam direkt. Canlı bir şekilde. Ben de duyuyorum, ona tanıklık ediyorum. Sonra geçen şey yazmış bana Discord'dan. Win trade lazım olursa maç başı yetmiş T L. <chuckles>
Tövbe tövbe. Bu ward attı Emir galiba.
Diyorlar.
Go'la bakayım, geliyorum. O bence wall açmamıştır.
Tamam. Yo yo bulaşmadı. E Q'su var.
Flash'ına kakun atacağım Emir. Oo. Adam hiçbir tepki vermedi. Tamam, güzel.
Tam hasar vurduk. Hasar vurduk.
Hiçbir tepki vermemesi peki adamın dodge'lamaması. Hmm.
Evet ben de şaşırdım ona.
Neyse biraz baskı kurduk. Ward'unu da kırdım. Çok rahat oynamaz belki şimdi.
E bir de içinden geçti abi adamın.
Shaco burada Emir. Ee, burayı ben bir denemek istiyorum aslında, biliyor musun?
Hmm.
Bir de dive atabilirim. Ben burayı bir oynayacağım Emir.
Okey abi. Bu adam gelirse ben de gelirim zaten.
Smite'ımı attım. Kestim ben bunu.
Dive akar mı ona? Dive akar mı?
Hop flash.
Çok güzel.
Aa, adam flash'ı şeye attı.
Evet, Yasuo geliyor oraya ama canı az biraz.
<laughs> Az mı canı?
Canı. Dive attık mı ya?
Bunu alayım ya ben. Dive atar huzur geliyorum bir saniye.
Bak abi H P. Vallahi çok heyecanlandım. Çok güzel hazırladım.
Emir ben şey deneyeyim mi? Snowball build'i var bir tane benim de hep denemek istediğim. Biraz riskli ama. Çok fena Snowball build'im var.
Allah Allah.
Dur bir dakika. Söyleyeceğim sana biraz. Ee, Emir. Çok güzel.
Tamam, güzel. Ne Snowball build'in içeriği tam olarak?
Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Erken botumu aldım ya.
Evet.
Mejai'yi çekiyorum. Mejai hareket hızı veriyor biliyorsun stacklenince.
Oo.
Bir de şey alıyorsun. Lich Bane alıyorsun. Lich Bane'den de hareket hızı geliyor. Artı şey veriyor. Burst hasar veriyor sana. Böyle map'in her yerine binle koşarak gidiyorsun. Güzel olur mu sence?
Harbi, harbi mi?
Deneyeyim mi?
Denesene abi bakalım güzel miymiş?
Deneyeceğim.
Güzel olursa
Bak şimdi botumu çekiyorum, tamam mı? Bir tane kara mühür alıyorum.
düşüktür demektir aynı zamanda.
Kara mühürü stackleyebilirsem direkt Lich Bane'e gideceğim. Mejai ile beraber. Her yere koşabiliyorum çok hızlı bir şekilde. Deneyelim bakalım.
Ben beğendim bu arada bu fikri. Hoşuma gitti.
Ya direkt şey erken oyun stomp, adamlara hiç nefes aldırmama bu build. Yapalım bakalım.
Zaten bayağı fight'lı bir oyun geçiyor.
Bir de iyi başladık ya. Güzel olur bence. Karşı Shaco'nun oyunu çok fena bitmiş ya. dört level adam.
Bota gidip öldü bir de adam.
Bunun campleri duruyorsa ben bir camplerine bakayım onun.
Şey başlasana abi videoya. Bana küfür etti elosuna. <laughs> Tutar tutar.
<laughs> Tutuyor mu öyle?
Yazdı ya zaten, chat atıyor ya.
Hmm, hala yazıyor mu? Mute'ladım ben onu. <laughs> Mute attım çocuğa.
Adam Allah'ını yazıp <laughs> şey yapmış.
Küfür mü ediyor sürekli?
Ya oyunun başında etti. Onun dışında çok etmedi de. Tepki olarak hani.
Hayır bir de seven biri büyük ihtimalle ya beni.
Thumbnail'i falan yazıyorlar ya.
Yani selam falan verdi çünkü oyunun başında, bir önceki oyunda. Neyse çok önemli değil. Ee, buraya bir gank atarım aslında. Bizimkiler niye ta base'e kadar kaçtılar? Kankalar. Aa, base'e kadar kaçtı lan bizimkiler. Gelin de oynarız kanka. Ya Emir ben bu kendi iyi oynadığım char'lar var ya böyle birkaç tane. <laughs> Bunları spamlarsam çok rahat Challenger'a çıkarım diye düşünüyorum ya.
Var abi, evet.
Benim tek sıkıntım ne biliyor musun?
Bence çıkar. Ney?
Oyun oyun çok yavaş buluyor ya sanki. Daha Diamond'dayım ama bazen on dakika sıra bekliyorum.
Abi ya bu saatlerde öyle ya.
Challenger'da falan nasıl olacak? Yani yine uzun sürüyor mu bu kadar?
Ya bence eskisi kadar uzun sürmüyor. Sadece böyle çok sabahın erken saatlerinde bulması geç sürüyor. Çünkü sürüyor çünkü Diamond Lobby atıyor hepsi.
Hmm.
Mesela Grandmaster üç yüz puansın, Diamond adamlarla oynuyorsun.
Diamond üç iki.
Anladım. Şimdi arkadaşlar red'ime kırk saniye var. Direkt red'e gitmiyorum. Yani buraları temizlersem boş boş dolaşacağım. Şu kurtlarımı bir alayım. Scuttle falan çıkacak muhtemelen, onu alırız. Artı bota bir gank patlatırız. Oradan yolumuza devam.
Tamamen oynama saati yani. Saate bağlı.
En yoğun olduğu saatler akşam saatleri mi?
Ya bu gece on on bir ondan sonrası.
Hmm.
Gene akşam saatleri de online çok var.
Karşı bot kayıp. Bu arada bizim Caitlyn de fena dövmüş müydü ha? Yani yirmi C S fark var midde.
Evet evet ben de şaşırdım ona.
Bota bir bakacağım.
First, first time de.
First time mı? A D carry main mi?
Yo meet me. <chuckles>
Karşı botta bir şeyler oluyor. Bakalım yetişiriz oraya. Bizim Thresh öldü galiba ama önemli değil. Okay. Bir almak istedim onu yükler için ama çok minyonlarımı elleme diyor. Peki. Caitlyn de ellemeyeyim. Ee, şimdi ejder falan var da çok alasım yok. Şu campler çıkıyor. Aa, Shaco midde. Bizim çocuğu bayılttılar midde. Aha Emir. Shaco benim ormanıma girdi.
Evet evet o terbiyesizliği yapmayacak.
Red'im, Red'im <laughs> gitti galiba benim. Blitzcrank burada.
Yok izin vermem.
Geliyorum. Alabilirsen al Red'i bu arada. Önemli değil. Ben şu an çok güçlüyüm.
Kuşlarda olabilir sadece.
Yaklaşıyorum oraya. Ha, sen oraya bak, ben buraya bakacağım. Yani ama Q falan atıp kaçabilir yani.
Ya kuşu, kuşu almış. Tamam red'i save'ledik en azından.
Bir sonraki base'de bir Mejai'mi çekmeyi düşünüyorum. Az önce aslında Mejai parası vardı da. Aa evet, buralarda olabilir. Ne de bakabilirim aslında.
Tapa
Tapa da, tapa istersen dive bakarız Emir. Karşı blue falan da çıkıyor. Ben bir mid'i deneyeyim önce. Ama şey de burada, bir renk de burada.
tam tam ben Shaco burada mıdır acaba diye düşündüm.
Biraz erken öldü ama. Kesti beni bu. Annie çok O P bir char ya bu arada. Savaşmasaydım keşke. Ne kadar O P bir char ya bu Annie. elli vurmuş adam. İki yükle de Mejai'yi almayalım bence arkadaşlar. Şöyle yapalım. O yükler bir on olsun, Mejai'yi öyle alırız. Hiç sıkıntı yok. Ee, Emir Rift deneyebilir belki adam. Sana gelmiş. Tapa dive atacaktık değil mi biz, ne güzel. Sattım seni ben. Değil mi oraya kadar? Dur koşuyorum.
Ama slow'undan kaçamıyorum sanki ya.
Şu aha patlangaç çıktı. Aha geliyorum geliyorum geliyorum. Kaç bana doğru.
Lan.
Gel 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 Emir gel. Oo. Gerçeği şu.
Abi hangisi gerçek bunun?
Şu şu şu. Değil miymiş lan?
Düz vuruş ata ata kesiyor, kesiyordu beni ya.
Okay. E, Rift'e falan bakarız aslında.
Öldürür mü beni? One shot'lar mı acaba?
Erik varsa Erik al. Erik var bak burada. E, Rift'te şeyim yok. Smite'ım yok. Alalım mı yine de? Deneyelim mi?
Deneyelim. Yasuo gelmiyor zaten.
Bence deneyelim. Yani şu olsa aslında Shaco'yu görürüm ama almayı deneyebilir. Smite'ımın olmadığını biliyor. Bir göz daha açılırsa. Ha, vur ona. Ben alacağım mı?
Yo yo.
Yeni artık ama Caitlyn'i kesmeye başladı. Normal ama kes.
Full combo da kessin zaten ya. Buradan bitirmiş.
Ya buna bir dive atalım ya. Benim şeyin videosu geldi galiba. Olursa.
Hayır ya. Hayır yapma. Lan şu Mejai'yi alacağım dedim. Oğlum Eni'nin hasarını kestiremiyorum. Adam şey almış. Luden'i almış. Neyse ben o Mejai'yi alacağım günün sonunda. Biraz intledik. Çok O P bir çar ya Eni.
Sıkıntı yok ya.
Harbiden çok O P bir çar. Ölür mü o? Hangisi daha hızlı? Ha, gidiyor. Ben benim şımarıklığım ölmem de. Flash'ım falan da duruyor. <laughs> Thresh Shaco kesiyor.
<chuckles>
Eni'den öcümü almam lazım ya benim. Gidiyorum. Geliyorum kanka, seni keseceğim ben ya. Senle biz ahiretlik olduk. Senin yakanı bırakmayacağım oğlum. Senin yakanı bırakmayacağım ben. Oyun boyunca yapışacağım sana.
İntikam alındı.
Gel rift açalım şuraya. Aa. Güzel. Kuleyi de aldık. Daha fazla ölmeden artık stacklerimi kasmak istiyorum cidden. Bu yılı deneyeceğim çünkü. <laughs> Dedikten sonra ölmem peki. Ulan bir alamadım Mejai'yi ya. Sıfır yükle alınır mı Emir Mejai'yi, ne diyorsun?
<chuckles>
Hı.
Alınır ya para varsa.
bin yedi yüz param var, alabiliyorum.
Al al abi ya.
Deneyeceğim ya.
Çok
Go. Belki Mejai'yi alınca biraz daha dikkatli oynarım ölmemek için.
Evet evet bence de.
Adam mısınız siz demiş Eni. Hayır. Draven bir yedi olmuş. Ha Emin Emir? iki v bir. Geldi mi iki v bir? Gelmemiş.
Abi ultisi var adamın yani. Ulti ignite attı bana.
Hı.
Ultisi olmasa sinirlendim.
Artık yavaştan da ejderleri toplama vakti. Lan ne desem tam şeyi çıkıyor ya. Tersi çıkıyor ya bir de.
Caitlyn niye top'a yürüdü ki şimdi?
Ah yakalıyordu az kalsın. Ölmeyeyim burada bitse de. Aha. Hayır.
Ultisi gelmemiştir onda.
Oğlum ne kadar çok vuruyor kanka. Ne?
<chuckles>
Oğlum çok vuruyor ya. Ben şey alacağım galiba. Banshee alacağım. Sürede birazcık abartmak istiyorum ama burada. Ha? Hala burada. Lan buraya Shaco. Eee. Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Aa ölüyorum. Bir tane daha vurursa öleceğim. Tamam güzel. sekiz yük olduk. Draven ultisi gelir mi buraya? Elim E'de bekliyorum diye. Var mı bilmiyorum ultisi ama. Şimdi Mejai'mizi de aldığımıza göre artık buna gidebiliriz. Red'i Kai'Sa mı istiyor? Neyi var Kai'Sa'nın? yedi bir. Yani gayet almaya hakkı var gibi.
Ne yapalım Emir? Açalım mı direkt oyunu?
Ya açalım ya bence.
Açalım mı diyorsun? Bana okey.
Şu an random oyun dönmeye adam midde ölüp topa click falan atıyor.
Karşı bot wave'i alacak birisi vardır herhalde. Onu ben bir avlamaya çalışayım. Oha, hepsi sana gelmiş. Biraz üzerimize oyunlar mı oynanıyor ya sanki? Kaç kişiler? dört kişi mi? Birisi eksik. Nerede diğeri?
Dörtler dört. Abi işte bundan, bundan bahsediyorum.
Aha, midde.
Random oyun olduğu için adamlar sağa sola click atıyor sadece böyle. Bizim Caitlyn, ay Caitlyn demişim. Kayısı fazla kasmış ya.
Kayısımız iki eşya. Ben yirmi beş yük olsam ben de çok güçlü. Yükleri almaya başlayalım artık yavaş. İyi yaşıyor ha.
Eyvah.
Aha. Yakaladım onu.
Oy.
Flash'ım var onun. Flash'ı var gibi oynuyor. Ne güzel.
Yo attım at.
Asist kafi. Emir bunu kes ya. Çok para veriyor. elli gold.
<laughs>
elli gold az mı ya? Bayağı iyi bence.
Bence iyi ya. İki buçuk milyon.
Aman aman aman. Aç, aç şeyler gibi koşuyorlar onun üstünde adamlar. Bu ne böyle? Karşı red de çıkıyor. Abartalım mı burayı? Abartabiliriz bence. Renk yok burada.
Birisi burada. İki kişi daha var tapta.
Koyla birbirimize fena bilendik ya. Gelip deneyecek yine bunu. Nerededir? Olabilir mi? Tamam. Emir Emir geldik.
Ay lan can.
Pozisyonumuz çok iyi.
H P'leri çok az. H P'leri çok az. Oha.
Bunu yakalayabilir miyim?
Yasuo nerede? Kayboldu adam.
Aha, yakalayacağım bunu. <laughs>
<laughs>
K param oldu. Templer de çıkıyor da ben bir base atıp iyice güçleneyim. on sekiz yük oldu. Ya bunu ben erkenden biriktirebilsem yüklerimi çok daha snowball ederdim oyunu da. Biraz eğlendik diyelim. Limit test.
Şahıs yapsana, bütün itemleri satıp robotunu alsana.
<laughs> Niye öyle bir şey yapayım lan?
<laughs> Komik olur.
on sekiz yüküm var. Caitlyn Draktharr almış bizim. Lethality mi o? Aa, Dark Harvest oynuyormuş. Yeni dikkat ettim. Ejder falan çıkıyor.
İlginç, F F vermediler hala.
Dedin ya şimdi verirler.
Yok o shutdown aldı uzatacak. E, en iyi oynamak istiyor ya oyunu.
Valla en iyi bir yakalarsam tek atarım. O da bana tek atar ama öyle bir sıkıntılarda avımızı bekleyelim artık. Renk falan gelebilir.
Ay.
<laughs> Smite'a gerek var mıydı acaba? Yoktu herhalde.
Acıtan hasar.
Masum masum yatıyor ya orada bir de. Bu arada Smite'ım yok.
Aha.
Hayır ya. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum, hayır.
Geliyorum dostlarım, dayanın.
Geleceğim bir daha o savaşa. Ignite falan da attılar da hangisi attı bilmiyorum. Shaco mu? Benim mi? Geliyor Emir. İyisin herhalde. Geliyorum dedim de gelmedim. Sen çok uzattın galiba orayı.
Adam last pixel'den hook tutturdu bana yani. Anlamsız bir yerden.
<laughs> Flash'a bak. Hı. Ya botu falan da alabiliriz. Rift vardı aslında. Rift hala yetişebilir miyiz? otuz saniyesi var. Hop. Ya, Baron alırız ya. Rift'i saldım. Bir de oynamak istiyorlarsa aslında yardım edebilirim. Yasuo da tapta. Hadi oynayalım burayı. Daha hasar yemeyeyim. altı yüz yedi yüz vuruyor. Shaco bir bana sövüyor Emir. Niye öyle?
<laughs> Ben cevap verdim abi.
Garen'den başka bir şey bilmiyorsun diyor adam sana Emir.
<laughs> Garen'den başka bir şey bilmediğimi düşünenler
Şimdi niye sataşıyor mesela sana ya da bana durduk yere?
ana, ana hesabıma girip Garen dışı oynadığım çarlara bakabilir abi. Ben diyeceğimi dedim. E neden satışıyor? Elos'unda eğleniyoruz. Zoruna gidiyor. Elmas dörttün hala Elmas dörtsün diyor. Oysa ki benim
Şu şeyi kıralım.
eğlence hesabım adamın üç yüz maç attı Elo'da. Ben eğlenerek oyun oynuyorum. yirmi tane maçım var Elo'da.
<gasps> Aa, meca yüklerim gitmesin lütfen.
Geliyorum geliyorum dayan abi.
Aa. Emir yardım et Emir, Emir yardım et.
Geldim geldim.
Böceklerime kayma sakın. Hayır. Ölmek istemiyorum.
Arka, arka ikiye asist verdim abi sana.
<laughs> Gel gel Emir gel.
Arka ikiye.
Keselim onu. Bolu var değil mi onun? Orada attı.
Yakalayacağım ki.
Bana mı dönecek o?
Aynen aynen. Kaç abi.
Emir tek. Tek.
Tamam. Ay.
Hii. Aa, nasıl öldüm lan?
Oh! <laughs> Stüdyo patladı.
Öyle bir şey mi var?
Stüdyo öldün. Stüdyo öldün.
Çatıya mı öldüm? Aa.
Evet evet. Stüdyo öldün.
Olsun, on beş yüküm daha var Word.
<laughs> Oha olaya bak.
Şimdi bir de Rabadon mu çeksem acaba ya? Direkt tek atmalık.
Bence akar ya arabadan.
yüz A P'm var, bence de gider. Bir de Rabadon bufflandı. yüzde beş daha fazla veriyor ya. yüzde otuz muydu? yüzde otuz beşten yüzde kırka çıktı. Sen de mi kavga ediyor?
Abi salak adam delüzyonel midir nedir ya? üç ay önce oyunuma geldin Diamond dörttün diyor. Hala Diamond dörtsün. Ulan salak herif. yirmi tane bu oyunum var zaten bu hesapta. Diamond dördü de Atakan abimle doğu girerken oldum. Ne salak adam ya. Halüsinasyon falan görüyor.
Bırak yaz yazma ya.
Delüzyonel. Bir yirmi oyunda Diamond dört oldu. Ay. Abi işte T R böyle ya. Ben mesela Challenger'da da adamların
Bana mı diyor sabah dokuz akşam dokuz lol ama Diamond dört stack diye. <laughs> Oğlum çok delusional lan harbiden de. Niye böyle?
hasta hasta abi. Hasta bak çocuğun üç yüz oyunu var. Da- e, T R'de bak üç yüz oyun atıp Diamond'dan çıkamamış. Chat atıyor bir de insanları böyle aşağılamaya çalışıyor. Çok cringe. Geldim abi dese. Oy.
Oğlum tek yedi lan herif.
Bunlar da yer.
Aa, Q'yu şeye attım lan yanlışlıkla.
Ben biraz satmış oldum ama.
Bu gerçek değil, şu gerçek. Hey.
Ay.
Evet gerçekmiş, tamam. Güzel. <laughs>
Eğlendim ya.
Aa benim Rabadon bitmiş. Ben bir Rabadon alayım.
Ben bu arada seviyorum ya böyle insanlarla chatleşmeyi. Savaşıyoruz böyle.
Ya ben de chatleşmeyi seviyorum da kavga çıkıyor sonra.
Eğlenceli bir şey.
Ne yapayım?
Ya kavga çıkıyor abi de işte çok um umur bakacaksın, eğlenmene bakacaksın ya.
Kavga mı edeyim adamlarla?
Çok umursamamak lazım.
Mesela şimdi F F verin yazsam <laughs> ne olur?
<laughs> Severler.
Severler mi?
Evet evet.
En iyi üç eşya almış full A P. Yani full agresif. Evet, Shaco senle tartışıyormuş, bana yazıyorsan. Senin char Diamond iki değil mi ya?
Adam daha Diamond Ay, bu maç daha yazayım hatta.
Ha, yardım mı etsek ya? Ölümüne ç- Aa. Ölümüne çekti Blitz beni. Lan base atsam aslında iyi olur da hiç atasım yok. Shaco nerede? Buraya saklanayım ben. Şey çıkar mı buradan? Bence çıkar. O çıktı, eni çıktı. Öldünüz.
Verme abi meceğini ya.
<laughs> Aa ölmeyeyim. Yasuo da mı geliyor? Shaco gelebilir, Shaco. Gelmedi.
Yo Yasuo burada. Benim char da fena tek atıyor ya.
Karşıda kimsenin M R almaması peki ben bu kadar güçlüyken. O zaman bir de Shadow Flame mi alsam acaba? Hadi bir de Shadow Flame alalım. Kaç A P olduk? yedi yüz elli.
Görüşe bak. Emir bir baron mu alsak ya?
<chuckles> Alalım.
Ne yapalım?
Tam full item olsana abi bir beş dakikaya kadar falan böyle üç beş.
Benim...
Bunlar F F vermiyor. Eğ- eğlenelim biraz K D A kasalım. Ya sen kas daha doğrusu.
Öyle mi diyorsun?
Al abi yirmi kill. Ne güzel YouTuber content.
Baron almayayım mı? Alalım ya bence baronu.
YouTuber'ların Bronze Elo'da zor aldığı yirmi kill'i sen ne abi işte.
Hı.
<chuckles>
Ama onlar da izleniyor ya bayağı niyeyse.
Ya zaten abi zaten.
Bronzlar, goldlar.
Ben şahsen mesela yüksek elo içerik izlemek benim daha çok keyif. keyif.
Ya kimisi eğlence amaçlı izliyor, kimisi öğrenmek için izliyor da.
Evet evet. Ben bir şey demiyorum onun için. Ya çoğu da arkadaşım zaten tanıyorum da.
Hı, ama bir sistem var sanki. Ben hep şey laf ediyorum onlara, gidiyorum.
Ben de ben de abi yok ya. Eğlenceli oluyor.
N T kanka. Beni çeksene Blitz.
Çek abi onu sen kul. Ah. Adam ne hızlı koşuyor ya.
Beni çeksin istedim de çekmedi. Aha.
Attım görüş görüş attım.
Hop şuradan şöyle.
A- Ayıyı öldürüyorum ayıyı öldürüyorum.
Ne kadar çok vuruyor oğlum beni. Her seferinde şaşırtıyor çar ya.
Aman Allah'ım o, o gameplaylere bak.
W'm kaç vuracak merak ediyorum. Ee, iyi güzel. Keyifliydi bence.
Eğlenceli bir oyundu ya. Ben biraz bir de chat, kavga ettim çocuklarla daha kolay.
Sen en çok sen eğlendin zaten chat yaparak. Benden çok sen eğlendin.
Evet evet. Abi vallahi bana tilt olmayın arkadaşlar ya. Ben toksiyim biraz T R'de. Ama görüyorsunuz siz de bak. Adam oynamış üç yüz maç. elli bin red geliyor. dört ay önce de tak yendim. Öyle soktum. Böyle. Cringe yani hani.
Seni sinirlendirmeye çalışıyor adam canım. Yoksa bence şeyinden yapmıyor. yirmi beş K hasar vurmuşuz. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel bir oyun. Honor kimden gelmiş? Emir'den gelmiş.
O otuz, otuz yedi puan da almışsınız abi.
Gittikçe gelen puan da artıyor bu arada. Ben bu çarı bir hafta on güne master'a atarım ya Emir sanki.
Böyle chat okusan abi çok eğlenceli.
Oyun chatime dur.
<chuckles> Evet. <chuckles> Bayılıyorum ya T R'ye.
Laf yaptığınız adamın videolarını izliyorsunuz diyor. Sana diyor bu arada. Hemen.
<chuckles> Salak.
<laughs>
Adam da oyunun başında elonuzun üç yüz katıyım yazıyor sadece.
Arkadaşlar e, keyifli bir oyundu. Emir'le biraz daha devam ederiz video çekmeye. Zaten dediğim gibi Master'dan sonra e, duo atamayacağız. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.